Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Dilan, Baran'ın sağ salim eve gelmesiyle mutluluktan havalara uçacak. Fakat bir yandan da tek başına Cevahir'in yanına gittiği için ona çok kızacak. Ve Baran en son Cevahir'den kurtulduktan sonra artık Dilan'la konuşup bebekleriyle hayatlarına yeni bir başlangıç yapacaklarını ve bundan sonra kendinden habersiz hiçbir yere gitmeyeceğini Dilan'a söyleyecek. Ve Dilan da bunları duyduktan sonra mutluluktan havalara uçacak. Çünkü Baran'a bir şey olsaydı yaşayamayacağını Baran'a söyleyecek. Fırat ise en son Baran'ı yalnız bırakmadı. Ve Baran Fırat ile Cihan sayesinde Cevahir'den sonsuza kadar kurtuldu. Şimdilik Karabeyler rahat bir nefes alsa da Baran tedbiri elden bırakmamalarını isteyecek. Çünkü Cevahir'in ortadan kalkmasıyla yeni bölümlerde Cevahir'in intikamını almak için başkalarının karşılarına çıkacağını söyleyecek. Ve bunda da Baran yeni bölümlerde haklı çıkacak. Çünkü en son Hasan telefonla biriyle konuştuktan sonra ona seve seve yardım edeceğini söylemişti. Ve büyük bir ihtimalle yeni bölümlerde bu kez Cevahir'in kardeşi ortaya çıkacak ve Hasan'la işbirliği yapıp Cevahir'in intikamını almak için elinden geleni yapacak. Fakat Baran en son Hasan'dan iyice şüphelendi ve Baran ile Fırat kolay kolay Hasan'ın peşini bırakmayacak ve en ufak bir hatasında Cevahir gibi Hasan'ın da sonunu getirecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.